Köpekler de durdu ama.
Durdu durdu. Boler. Atmayan kim var? Atmayan kim var? Geçsin. Atmayan kim var? Geçsin.
Emre abi, Murat abi geç sen at orada.
At at. Bravo be. Bravo be. Bravo be. Bravo.
Abi kuşlar yeni
Al gel kızıma benim be. Adam. Adam.
Millet ürkütüp buraya mı geliyor?
Al gel kızıma benim. Getir. Maya.
Yeni geliyor bence kuşlar.
Maya gel kızım. Maya. Maya gel kızım.
Falco.
Gel. Gel buraya.
Falco girerken
Gel. Hayır. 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 Parçalar. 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 Gel. Gel bakayım. Al birader.
niye gelmiyor?
Gel.
Vallahi geleceğiniz diye şey yapmayın.
Oğlum abi ne fark eder ya sen atmışsın ben yapmışsın.
Ne fark eder oğlum ya? Abi fark etmez ya, torba.
Ben dedim şanslıyım, aşağı doğru gitsin.
Al bakalım hadi. Al.
Fark eder. Böyle sardık ki birimizden birine şişe.
Tebrikler. Abi tebrikler.
Hadi bakalım.
Hoca tebrikler.